Yakup Aras. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi sorduğum soruları zihinden cevaplayacaksın, tamam? Geliyor birinci soru. yedi kitaba sekiz kitap daha eklersek toplam kaç kitap olur?
On beş.
Aysel sekiz liraya top, bir liraya kalem, altı liraya da kitap aldı. Kaç lira para ödemelidir?
On beş.
Ebru sekiz yaşındadır. Abisi Ebru'dan bir yaş daha büyüktür. Buna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır?
On yedi.
Süpersin. Hatice birinci gün yedi soru çözdü. İkinci gün birinci günden üç soru daha fazla çözdü. Buna göre Hatice iki günde toplam kaç soru çözmüştür?
On yedi.
Hangi ara hesapladın ya? Mert'in on üç bilyesi vardı. iki tane Ali, beş tane de Arda verdi. Mert'in toplam kaç bilyesi oldu?
Yirmi.
Süpersin. Alkışla kendini. Aferin sana.